Arkadaşlar merhaba. Prolly P S A beş yüz beş hırsız alarm sistemi tanıtım ve kurulum videosunu çekiyoruz. Öncelikle ben size kutu içeriğinden bahsedeceğim. Kutu içerisinde bir adet dokunmatik ekran panel, bir adet kablosuz manyetik kontak, bir adet kablosuz pır dedektör ve iki adet kumanda çıkmakta. Kurulum oldukça kolay. Türkçe menü hem panel üzerinden hem de Tuya uygulaması üzerinden kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda Tuya uygulaması üzerinden alarmınızın durumunu takip edebiliyorsunuz. Şimdi start tuşuyla başlıyoruz. Dilimizi Türkçe seçtik. Bu kısımları geçiyorum. Çünkü önce aksesuarları tanıtmam gerekiyor. Menüye girdim. Aksesuar kısmına girdim.
Lütfen şifrenizi girin.
Şifremiz bir iki üç dört. Girdikten sonra ilk başta kumandaları tanıtmam gerekiyor. Kumanda kısmına girdim. Burada artı tuşuna basıyorum.
Lütfen aksesuarı tetikleyin.
Kumandanın herhangi bir tuşuna basıp kumandayı eşleştiriyorum. Aynı şekilde ikinci kumandaya geçiyorum. Yine ayrı tuşuna bastım.
Lütfen aksesuarı tetikleyin.
Kumandanın herhangi bir tuşuna bastım. Eşleştirdim. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, on tane, yani istediğiniz kadar kumanda ekleyebiliyorsunuz. Daha sonra aksesuar kısmına geçiyorum. Manyetik kontak ve pır dedektör. Önce pır dedektörümü tanıtacağım. Sensör kısmına girdim. Artı tuşuna bastım. Burada hareket sensörünü seçiyorum. Pair yaptım ve pır dedektörü tetikledim.
Lütfen aksesuarı tetikleyin.
Eşleştirdim. Aynı şekilde manyetik kontak için de artı tuşuna basıyorum. Kapı manyetik kontağını seçtim. Pair yaptım ve tetikledim.
Lütfen aksesuarı tetikleyin.
Eşleştirdim. Yani bu da aynı şekilde istediğiniz kadar manyetik kontak, istediğiniz kadar pır dedektör ekleyebiliyorsunuz. Siren kısmına geçiyorum. Sirenimizin altında bir buton var. On off anahtarı var. Sirenimizi açıyoruz buradan. Açtıktan sonra siren kısmına basıyoruz. Tamam diyoruz. Eşleştirdik. Daha sonra sirenin de ötmesi için bir ayar daha yapmamız gerekiyor. Onun için de güvenlik kısmına giriyoruz.
Lütfen şifrenizi girin.
Alarm kısmına girdik. Burada siren alarm ve siren sesini açtıktan sonra sirenimizin kurulumunu tamamlamış olduk. Şimdi kısaca ben kurulumunu deneyeceğim. Kurulum yapacağım. Siz de göreceksiniz nasıl çalıştığına dair.
Lütfen şifrenizi girin.
Burada gecikme sürelerini ayarlıyorum. Devreye alma süresi beş saniye olsun. Kaydettim. Tekrar gecikme süremiz beş saniye olsun. Kaydettim. Burada alarmın çalma süresini e, soruyor size, kaç saniye çalsın gibi. yüz seksen saniye otomatik geliyor zaten. Bu kalsın. Şimdi kumandamızdan kurulum yapacağız. Kumandamızdan tetiğimizi verdik.
Güvenlik sistemi etkinleştirme geri sayımı, lütfen dışarı çıkın.
Alarmımız kuruldu şu an.
Güvenlik sistemi devrede.
Ve tetik veriyoruz alarma.
Gördüğünüz gibi alarmımızı başarılı bir şekilde kurmuş olduk. Siz de bu şekilde yaparak e, kurulumunuzu kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz.